Eşit, adil ya da özgür yapacağıyla ilgili tereddütler var. Yani tereddüt çok fazla. Siz nasıl okudunuz?
Evet, siz aslında hem genel bir çerçeve çizdiniz hem de aslında ana başlığı verdiniz. Ya birincisi tabii şimdi Feray Hanım'ı dinlerken, Feray Hanım bir eğitimci, önemli bir eğitimci Türkiye'de.
Evet, buyurun.
Gerçekten de mücadeleci de bir isim. Yani çizdiği tabloyu, şimdi dön iktidara sor, iktidar taraftarlarına sor, bu tabloyu kabul etmeyecekler. Ya bu kadar da değil diyecek. Ya bu kadar böyle de değil diye. Çünkü iktidarın temel refleksi her alanda aynı. Sorumluluk üstlenmiyor. Ortaya çıkan sorunları sürekli alnın altına süpürmeye çalışıyor. Bunları göstermemeye çalışıyor. Hatta bunları telaffuz edenleri zaman zaman milli ve yerli olmamakla da itham ediyor. Yani hadi ihanet kavramını kullanmıyor ama şimdi yani bir siyaset, mevcut iktidarın böyle bir bakış açısı var. Bu bakış açısı Türkiye'yi normalleştirmez. Bu bakış açısının temelinde insan yok. İnsan merkezli bir bakış açısı yok. Böyle olduğu için de doğal olarak sorunlar çözülmüyor. O yüzden de ben birinci bölümde söylemeye çalıştım. Mutlaka ve mutlaka yani iktidardan da bağımsız olarak, keşke iktidarla birlikte olsa, bir bütün olsa ama muhalefetin bir koordinasyon merkezi, ortak bir koordinasyon merkezi, yalnızca Hatay'ı kastederek de söylemiyorum, Antakya'yı kastederek de söylemiyorum, merkezi bir koordinasyon oluşturması gerektiğini bir kez daha Feray Hanım'da dinlerken doğru olduğunu düşündüm. Bunun yapılması lazım. Şimdi gerçekten de bir siyasi tavır bu. Ya düşünsenize dün Cumhuriyet Halk Partisi bir araştırma önergesi verdi. Araştırma önergesi AFAD ve Kızılay'la ilgiliydi. Ve temel vurgusu şuydu: depremle ilgili toplanan paralar ne oldu? Yani geçmişte biliyorsunuz deprem vergileri orta yerde belirsizliğini koruyor. En son yapılan kampanyalarda toplanan ya da toplanmayan, toplanmış gibi gösterilen paralar nerede diye sordular. Bir araştırma önergesi verdiler. Araştırma önergesi artık klasikleşmiş bir reflekse dönüşmüş. AKP ve MHP oylarıyla bu araştırma önergesi reddedildi. Ya arkadaş şimdi böyle temel bir konuda siz bunu niye düzenli kapatmaya çalışırsınız? Niye? Çünkü sonuçta çadır bile dağıtamayan, dağıtmak bir yana satan Kızılay Başkanı halen görevde duruyorsa bu ülkede vicdanlar kanamaya devam eder. Sizin de benim de Feray Hanım'ın da başka isimlerin de öfkesi giderek büyür. Bu bugün siyasete de yansımış durumda. Gerçekten de AKP yani deprem sürecinde de net bir biçimde gördük. Aslında depremin enkazın altında kalan bir siyasi partiye dönüşmüş durumda. Artık çekim merkezi değil. Yani dünkü gibi çekim merkezi değil. Kendi yarattıkları sistem aslında kendi ayaklarına şu anda ciddi bir prangaya dönüşmüş durumda. Adına Cumhurbaşkanı hükümet sistemi diyebileceğimiz sistem, kendileri de öyle telaffuz ediyor.
Ya da işte buna bu çerçevede ifade edilen sistem her tarafından tel tel döküldüğü için bugün AKP dün ısrarla ve şiddetle reddettiği koalisyonu kurmak zorunda kalıyor. Zaten fiili 3 parti vardı. Diğer partiler de sürece bir biçimde dahil oldular. Bu başka partileri de kapsayabilir mi?
İşte bu kitap hem sosyal demokrasinin temel tezlerine sorularla cevap veriyor, hem de 21. yüzyılda yeni bir düzenin kurulabileceği hayalini tartışmaya açıyor. Necdet Saraç'ın kaleminden yeni kitabı Sosyal Demokrasi.
Yani görünen o ki seçim takvimi de daraldığı için kapsamaz ama bir şeyi kapsayacağı gözüküyor. AKP aslında bir biçimde bir tarikatlar da koalisyonu. O koalisyonun görünmeyen yanı itibariyle daha da büyütmeye çalışıyorlar. Bu AKP'yi kurtarır mı? İşin doğrusu bu AKP'yi kurtarmaz. Siyasal iktidarı kurtarmaz. AKP'nin HÜDAPAR ve Yeniden Refah Partisi ısrarının arka planında ne vardı? AKP HDP'nin karşısına HÜDAPAR'ı oturtmaya çalışıyor. Saadet Partisi'nin karşısına da Yeniden Refah Partisi'ni oturtmaya çalışıyor ve buradan alacağı siyasal destekte, kuşkusuz oy da önemlidir ama esas itibariyle alacağı siyasal destekle kaybettiği oyları yeniden konsolide etmeye çalışıyor. Tutar mı? Tutmaz. Yani tutmayacağını çıplak bir biçimde görüyoruz. Niye? Çünkü ortada çok ilkeli bir duruş yok. Ortada çok işte asgari müştereklerde bir araya gelen bir oluşum söz konusu değil. Ne var? İktidarı sürdürebilme kaygısı var. İktidarı sürdürebilme kaygısı AKP'yi bu tür savrulmalara da doğal olarak itiyor. Bu sonuç muhalefet açısından muhalefete nasıl yansır, sürece nasıl yansır? Yani muhalefet şu anda özellikle kendi içinde yaşadığı, Millet ve kendi içinde yaşadığı krizden sonra aslında psikolojik bir üstünlüğü yakalıyor. Psikolojik üstünlük geçtiğimiz günlerde Emek ve Özgürlük İttifakı'nın Kılıçdaroğlu'nu işaret eden, isim vermeden Kılıçdaroğlu'nu işaret eden ya da çok daha net bir durum aday çıkarmayacağını deklare etmesiyle birlikte başka bir yere doğru evrildi ve ben muhalefetin bir bütün olarak, muhalefet blokunun bir bütün olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde ciddi bir psikolojik üstünlüğü yakaladığını düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun HDP eş başkanlarıyla yaptığı görüşme de bu anlamıyla önemli ve değerliydi. Biz orada neyi gördük? Türkiye'nin temel sorunlarının çözümüne yönelik samimi yaklaşımlar varsa adım atılabileceğini gördük. Biz orada neyi gördük? Yani Bugüne kadar çeşitli biçimlerde telaffuz edilen bir sorunun Türkiye Büyük Millet Meclisi altında çözülebileceğinin ortak bir eğilime dönüştüğünü gördük. Belki de daha da önemlisi ki Türkiye öyle bir Türkiye. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da zaman zaman altını çizdiği, adaylık açıklamasında da net bir biçimde ifade ettiği, Türkiye'nin o renklerini yan yana getirebilecek bir yaklaşım ancak Türkiye'nin yarını inşa edebilir. Yani bu renklerde de gerçekten de şu anda Kılıçdaroğlu etrafında şekillenen ittifaka baktığımızda, resmi ve adı konmamış ittifaka baktığımızda Türkiye'nin bütün renklerinin bir biçimde Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı etrafında buluştuğunu, bu buluşmanın da ben öyle görüyorum, bu buluşmanın önümüzdeki günlerde daha da büyüyeceği kanaatindeyim. Çünkü siyaset bir biçimde çekim merkezi olma işidir. Yani siz eğer çekim merkeziyseniz etrafınızda güçler daha da büyür. Cumhur İttifakı bloku yeni ittifak ortaklarına rağmen büyümüyor. Yani sonuçta Cumhur İttifakı'nın en iddialı oranlarının kendi açıkladıkları Cumhurbaşkanlığı adaylığında bile %50 artı 1'i geçmediğine tanıklık ediyoruz. Yani bırakın başka araştırma şirketlerinin, firmaların yaptığı araştırmaları, AKP'nin kendi yaptığı araştırmalarda da Erdoğan'ın %50 artı 1'i geçemediğine bir biçimde tanıklık ediyoruz. Bunun da en önemli nedeni sonuçta süreci yönetemeyen ve Türkiye'de kurumsal yapının içini boşaltan bir sistem oluşturdular. Yani kurumsal yapının içi boşalınca doğal olarak devlet birçok refleksini de kaybetti. Bu siyasete de yansımış durumda. İktidar açısından ortada yeni bir şapka ve yeni bir tavşanın çıkması mümkün gözükmüyor. Yani hep konuşuluyor ya işte Erdoğan şapkadan bir tavşan çıkarır diye. Vallahi ortada bence öyle büyük şeyler çıkarabilecek ne şapka kaldı ne de tavşan kaldı. Şimdi buradaki beceri muhalefetin bu işe örgütlenmesinde yatıyor.
Evet.
Türkiye seçime iki blok halinde giriyor. Yani bunu kabul etsek de etmesek de iki temel yaklaşım var. Bunlardan bir tanesi Erdoğan'da şekillenen, Cumhur İttifakı'nda şekillenen yaklaşım. İşte deprem bölgesinde yaşıyoruz. Halen manipüle etmeye çalışıyorlar. Halen bunu bir kader planı olarak anlatmaya çalışıyorlar. İşte depremin ne kadar büyük olduğunu vurgulayarak depremdeki sorumlulukları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Kızılay ve AFAD gibi önemli kuruluşlar, aslında kamu kuruluşu niteliğinde olan, dernek vasfında da olsa Kızılay, kamu kuruluşu niteliğinde olan kurumlarla ilgili bile şeffaf bir tavır göstermiyorlar. Diğer tarafta da ya böyle bir Türkiye'yi Türkiye hak etmiyor. Yani demin sizin isyanınızda da yer aldığı biçimiyle ya bu Türkiye daha iyi işler yapabilir. Bu Türkiye eğer doğru planlayabilirse, kaynaklarını doğru kullanırsa deprem yaralarını sarar, aklı ve bilimi öne çıkarır. Yani depremin sonuçlarını çok rahat çözebilir, daha hızlı bir biçimde çözebilir diyen bir yaklaşım var. Bir tarafta Erdoğan'da somutlanan bütün gücü kendi elinde toplama eğilimi, diğer tarafta gücü paylaşma şeyi sonuçta katılımcılığı arttırma, demokrasi, özgürlük gibi vurgular yapan bir yaklaşım var. Bir yanda bakın depremde de yaşadık aynı şey. Bir yanda geliri, yani buradan bile zenginleşme, yeni zenginler çıkacak. Enkaz kaldırmadan yeni zengin çıkacak, inşaat yapmadan yeni zenginler çıkacak. Devlet depremde bütün ömrü boyunca biriktirdiğiyle aldığı evi yıkılana evi yeniden krediyle satmaya çalışıyor. Diğer tarafta Kılıçdaroğlu'nun da çok net bir biçimde birkaç kez ifade ettiği, hem deprem bölgesinde hem de dün de yeniden ifade ettiği gibi, yani devlet tam burada devreye girer yani. Sonuçta malını mülkünü kaybetmiş, evi yıkılmış depremzedeye siz evi satamazsınız. Devlet burada devreye girer ve o kişiye, yani depremzedeye, evi yıkılana evini yapar ve verir. Yani devlet,
Şimdi Sayın Saraç bir şey söyleyeceğim. Biraz önce bahsettiniz. TOKİ'nin ihaleleri başladı ve enteresan bir biçimde bu ihalelerin adı davet usulü. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz konut yapacaksınız depremzedelere. Başka hiçbir firmayı çağırmıyorsunuz. Kahramanmaraş Göksu'nda 605 konut işi, 605 konut işi ihalesini 1 milyar 195 milyon TL'ye Ottotek İnşaat Anonim Şirketi ve Bimba Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi ortaklığı almış. Peki kim bunlar diyorsunuz? Binbay şirketinin yönetim kurulu başkanı Bedrettin Binbay AKP'den Siirt Milletvekili aday adayı olmuş. Aynı zamanda şirket 2011'den bu yana 18 ihale almış. Toplamda 3 milyar 752 milyon para kazanmış. Yani aynı şekilde yine ihalenin diğer ortağı yönetiminde Osman Gazi Kandaş bulunuyormuş. Ve Kandaş'ın sosyal medyasına girdiğiniz zaman Erdoğan'a övgüler düzdüğü görülüyor. Yani biri eski Siirt Belediye milletvekili aday adayı, diğeri de bir fanı Sayın Erdoğan'ın, AKP'li yani. Yani bu ihalelerin, ihale değil bunun adı artık ya.
evet,
Bunun adı işi çıkarıp birine vermek, yani apart etmek, koparmak, dağıtmak. Ya
yeni zengin yaratmak Fatih Bey. Bakın AKP'de en önemli,
zaten zengin olmuş, daha ne zengin olacak yani?
yani AKP mevcut zenginleri daha zengin yapıyor. Kendi işaret ettiklerini zenginleştiriyor. Niye? Çünkü 21 yılda aslında AKP oligarşik bir yapı ortaya çıkarttı. Ve bu oligarşik yapı Kuvvetler Birliği'ni, Kuvvetler Ayrılığı değil, Kuvvetler Birliği'ni sağladığı için AKP hele hele bu sistemde, yani 2017'de kabul edilen, anayasa değişikliği kabul edilen sistemde kimi işaret ediyorsa onu bir biçimde zenginleştiriyor. Sorun burada zaten. Yani şimdi mesela gelir dağılımındaki adaleti öne çıkarmadığınız sürece bu iş çözülebilir mi? Çözülemez. O yüzden şu vurguyu yaptım. Yani şimdi enkaz kaldırma bir zenginleşme şeyine dönüşmüş durumda.
Enkaz kaldırma, konut yapma.
Enkazları taşıma.
Ya depremden rant olur mu? Depremden rant olur mu ya? İnsanlar canı yanmış, anasını kaybetmiş, babasını kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, aileler yok olmuş, hala kayıp insanlar var. Kim nerede belli değil. İşte öğretmen söyledim biraz önce size, ölen öğretmenler için anket düzenliyorlar ya. Sen öldün mü diye. Yani böyle bir yapı içinde siz bunun üzerine rant dikiyorsunuz ya. Akıl alır gibi değil Sayın Saraç ya.
Ya söylediğiniz doğru ama gerçek bu. Şimdi o yüzden de bu sistemin değişmesi lazım. Bu yaklaşımın değişmesi lazım. Devletin yeniden kamuculuğu hatırlaması lazım. Ya devletin eskiden bir saygınlığı, yani kamunun bir saygınlığı vardı. O saygınlık ortadan kalktı. Çünkü siz ne söylerseniz söyleyin, iktidarla devlet eşitlendi. Tüm kurumlar devletin emrine girmiş, iktidarın emrine girmiş durumda ve iktidar burada çok net bir biçimde bu tercihi yapıyor. Yani normal bugüne kadar yani kamuoyunda beşli çete kavramının bu kadar yaygınlaşmasının arka planında bu yaklaşım var. Yani bu kadar hızlı zenginleşme olmaz. Beton üzerinden, konut üzerinden, şimdi deprem bölgesindeki benzer uygulamalar üzerinden yeni zenginler yaratamaz devlet. Devlet burada kendi rolünü üstlenerek bu işi yapması gerekiyor. Bunu yapar mı? İşin doğrusu yapmaz. Niye? Yani işte sonuçta sen işte gerçekten iki temel şey var ya. Kılıçdaroğlu bu evleri biz yapacağız ki TOKİ doğru bir kuruluştur aslında işin mantığı itibariyle. TOKİ geliri düşük olanlara ev yapmak için yapılmış bir kuruluştur. Ama TOKİ zenginlere de ev üretiyor. Lüks evler de üretiyor. Oysa TOKİ esas itibariyle sosyal devlet anlayışı çerçevesinde yoksullara, zor durumda olanlara yardım için, oralara ev yapmak için, en uygun koşullarda ev yapmak için kurulmuş bir kuruluştur. İki tercih var. Bakın bu tercih önemli. Yani bir tarafta depremzedeye devletin konutu yaparak onu borçlandırmadan vereceği ev. Diğer tarafta hem inşaatçıyı, yani bu anlamıyla müteahhiti zenginleştiren, hem de onun yaptığını yeniden vatandaşa işte ister 20 yıl olsun ister daha uzun bir süre olsun parayla satacak bir anlayış var. Bu anlayışla tercih yapmak gerekiyor. 14 Mayıs'ta da aslında böyle bir tercihle Türkiye karşı karşıya. Daha insani, merkezine sosyal devleti koymuş bir yaklaşım mı? Merkezine zenginleşmeyi koymuş bir yaklaşım mı? Yani biz alyans göstermeleri 1994'ten beri hatırlarız. Yani alyans göstermelerden milyarlara hakim olan, milyarları yönlendiren bir sonuç tesadüfen ortaya çıkmamıştır. Bu bir tercihtir. 14 Mayıs'ta bunun tercihini yapması gerekiyor Türkiye vatandaşları, Türkiye seçmeni bunun tercihini yapmak zorunda. Bu anlamıyla da 14 Mayıs'ta bakın iki önemli şey olacak. Yani bir tanesi netleşmiş durumda. Milletvekili seçimlerine ittifaklar kendi adaylarıyla girecekler. Kendi işlerinde ittifaklar yapıp yapmamaları ayrı bir şey. Ama sonuçta şu anda netleşen 4 ittifak seçime girme kararı almış durumda. Yani bu seçim takvimi YSK tarafından kesinleşince daha net göreceğiz ama şu anda Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Emek ve Özgürlük İttifakı ile Sosyalist Güç Birliği seçimlere ayrı ittifaklar halinde girme kararı almış durumdalar. Şimdi ama diğeri önemli, yani diğeri de önemli. Yani milletvekili sayısı, milletvekili parlamentodaki dağılımı önemli mi? Önemli. Yani bugünkü mevcut anayasa değişmediği sürece 360 ve 400 bandı her zaman önemli.
Evet.
Yani anlamıyla
İkisini de bir arada götürecekler. Sayın Saraç, bu arada yayınımızın sonuna geldik. Bir şey söyleyeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Sizin de Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olduğunuzu okudum. Doğru değil mi bu bilgi? Milletvekili.
evet doğru.
Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun.
Cumhuriyet Halk
Bir meslektaşımız olarak sizi gönülden destekliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ